YouTube'un en farklısı <coughs> YouTube'un en farklısı programı Gegenpress'e hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Mustafa. Bu benim için zor bir video olacak. Beşiktaş bir Fenerbahçe sıfır maç sonunda sizlerle beraberiz. Konuşulacak çok şey var. Söylenecek çok şey var. Ama artık benimle konuşmaya ne de sizin izli, izlemeye Fenerbahçelilerin özeline diyorum. Halin olduğunu düşünmüyorum bugünkü maçtan sonra. Bazı şeyler hiç olmuyor. Ee, kader midir, kısmet midir, nasip midir? Bilmiyorum. Yani bir büyü mü var takımda? Çizgiden dönen toplar, iki tane direk, Dzeko'nun kaçırdıkları, Tadic'in kaçırdığı. Yani Beşiktaş'ın olmayan orta gol oldu. Ne söylesem, ne anlatayım size? Başkanda mı sıkıntı var, hoca mı sıkıntılı, oyuncular mı? Yani benim bu kanalda yetmiş seksen tane video var ama en zorlarından birisi şu an. Yani iki sene önce üç sıfır yenildiğimiz arenadaki maçta bile bu kadar zorlandığımı hatırlamıyorum video çekerken. Video başlama isteği olarak. Yani nasıl düzelecek bilmiyorum açıkçası. Tam geçen hafta her şey rayına oturdu derken işte burada hocası olmayan, yönetimi olmayan, oyuncuları Fenerbahçe, yani Fener'in kadrosu iki kat iyi Fenerbahçe Beşiktaş'tan. bir sıfır yeniliyorsun. Tribün o kadar iyi değildi bugün. Yani Beşiktaş'taki en iyi oyuncular bugün Gedson, Rafa iyi değildi. Yani neyi konuşayım, neyi anlatayım? Ya biraz da derdimi söylüyorum artık yani. Yarın Galatasaray Sivas yenilse puan farkı altıya çıkacak. <clears throat> Geçen hafta beşten altıya çıkıyor bu sefer. Ki yani iki derbi iki mağlubiyet. Biri Kadıköy, biri bu. Forma bile giymedim yani şeyde, videoda da. Ben zaten maçları izlerken forma giymiyorum da. Neyi konuşayım? Ben çok tekrar edeceğim yani artık. Belki de en iyisi susmaktır. Yönetimde mi sıkıntı var? Neyde sıkıntı var sizce yani? Yani like mike de istemiyorum. Yoruma yazın, dertleşelim. Yani konuşalım. Nasıl, ne olacak?
Yani bir puan bile alamıyorsun buradan. Ya Mourinho ne yap? Daha işte ya bence iki, yani kadro iyiydi, sadece Mert'le Beka, yani Osayi ile Beka başlasa okeydi. Geri kalan hepsine ben okeydim yani bu kadronun. Değişiklikler geç mi geldi? Evet, ikinci yarıda belki değişiklikler daha erken gelebilirdi. İşte ilk yarı bitiminde Maxi'yi çıkartabilirdi. İrfan daha erken girebilirdi. Szymański'yi belki daha erken sokabilirdi. Bilmiyorum yani. Taktik olarak ne konuşalım? Nasıl dedim? Ya Allah belanı versin. Ya bıktım ya. Ya harbi yirmi bir yaşındayım. Ama bıktım. Çok yoruluyorum. Yani Fenerbahçeli taraftar olarak çok yoruluyorum. Psikolojik olarak gerçekten çok yoruluyorum. Ee, bipolar olduk. Kulüp olarak, taraftar olarak harbiden bipolar olduk. Yani dün gece yatarken yastığa Beşiktaş'ı yenip maç fazlasıyla lider olan bir Fenerbahçe hayal ettim. İşte yeniliyorsun abi yani. Bu, bunu da yani hadi gol atamamayı anlarım da Beşiktaş'a nasıl gol yiyorsun? Dzeko onları nasıl atamıyorsun? Yani çizgiden çıkan top bir Amrabat iyiydi. Varını yoğunu ortaya koydu çocuk. Yani Beşiktaş duran top zaafı var. Sen duran toplardan Beşiktaş'a bir tane tehlikeli yarattın. O da ilk yarının sonlarında Djiku. İyi korner kullanamıyorsun. Yani Mourinho ne yapacaksın? Hangi derbiyi kazanacaksın? Tamam destek verin dedim geçen hafta. Tükürdüğümde yalamak istemiyorum ama. Yani hangisini kazanacaksın? iki sıfırdan Göztepe'ye maç vereceksin mi hala? Bu Beşiktaş'a nasıl yeniliyorsun? Camia karışık, hoca karışık, hoca yok. Serdar Topraktepe seni yeniyor. Üstünlük yani geçen seneki maçı hatırlayın, üç birlik maçı ve şimdiki maçı hatırlayın. Yani yerli hoca mı derbilerde yani başarılı olmak? Olma, öyle bir kıstas varsa kovalım gitsin bunu yani. Ne diyeyim artık? Harbi çok yoruldum. Mental olarak çok yorucu. Küfür etmemek için kendimi biraz geç çıktım videoya. Yani artık konuşacak dermanım da yok da. İşin gerçeği, gerçeği bu. Ya bir şeyler ters gidiyor. Bu sene de şampiyon olamayacağız gibi artık. Yani bu maçtan sonra onu karar verdim. <clears throat> Çünkü daha arenaya gideceğiz. Zaten ikili avarajda üç bir bizi yenmişlerdi Galatasaray'ı.
Yani en ruhsuz olduğum video. Yani istifa desem istifa eden yok. Mourinho duymaz burada. Ali Koç'a iki yıldır istifa et dedim. Etmiyor. Seçimde kazandı. Ya devre arasında adam akıllı oyuncular alacaklar. Ki puan farkı altı olursa almaya da gerek yok bu arada. Yani isterse Ronaldo getir. Messi getir. Hatta kim şu an dünyanın en iyi Avrupa'da? Prime kim? Vinicius mu? Vinicius'u getir. Rodri'yi orta sahaya koy. Yine de olmaz bu takımdan. Çünkü bu ligde puan kaybetmek çok zor ve Fenerbahçe zorları başarıyor. Yani Galatasaray bir daha ne zaman puan kaybeder Allah bilir. Sivas'a falan takılmaz arkadaşlar. Yani bu bugünden sonra Sivas'a hiç takılmaz. En az Sivas'a iki üç farkla yener bunlar. Ki Eyüp'ü de yeniyordu bakma. Osimhen çok kaçırdı. Belki çok olağanüstü performans sergiledi. İşte her maçta da öyle öyle olmaz. Öyle olacak diye bir şey de yok. Ya beni bilenler bilir. Bu rol değil bu arada yani. Rol yapıyor falan yazan gerizekalıların da şimdi ben orada yorumlarda yaparlarsa harbiden davalık oluruz. Yani salak salak konuş. Beni bilen bilir. Bu kanalın çoğu izleyiciler beni tanır. Bu işinden nasıl çıkılacağını konusunda en ufak bir fikrim yok. Bak. Eskiden çok fikrim vardı. Şimdi en ufak bir fikrim bile yok. Bu işin bu işten nasıl çıkacak Fenerbahçe? Yani kimi alacak? Ya da alsa da iş yapacak mı artık? Yani çünkü bu kadro Beşiktaş'ı yenemiyorsa yani dükkanı kapatıp gitmenin zamanı geldi mi acaba Fenerbahçe için? Açık açık konu gerçekten söylüyorum yani. Akıl sağlığı için Fenerbahçe'nin küçülmeye mi gitsek? Küçülelim ya. Ne olacak ki? Olmuyor yani. Vallahi olmuyor. yüz milyon euro harcasan, iki yüz milyon euro takımda bir basiretsizlik var. Bir büyü mü var? Bilmiyorum ki. Kusura bakmayın böyle video çekiyoruz da işte. Psikolojim çok bozuluyor yani. Ah. Yani şu Beşiktaş'ı yenememek çok zor. Bak yenememek gerçekten çok zor şu Beşiktaş'ı. Yani beş maçtır kazanamayanlar Hatay beraberliği, Göztepe yenildi. Ona yenildi. Antep berabere kaldı bununla. Ya zaten Beşiktaş'ın şampiyonluk şeyi yok da işte bu derbi of. Neyse ya. Saat kaç?
Var mı öneriniz? Yani ne diyelim artık ki? Neyse, kapatıyorum ben yavaştan. Yarın ölmezsek Galatasaray Sivas maç sonunda buradayız. Allah nasip ederse. Hiçbir şey yapasım yok. Hiçbir şey yapasım yok. Hiçbir şey yapasım yok. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.